Öner Özyılmaz ben, Sarsılmaz Genel Müdür Yardımcısıyım. Bizler Türkiye'nin ilklerini başaran ve başarmaya devam eden bir savunma sanayi kuruluşuyuz. Bir aileyiz. Ee, Sarsılmaz iki binli yılların başında av tüfeklerinden tabancalara geçiş yaptı. iki bin onlu yıllarda ilk piyade tüfeklerimizi, makinalı tüfeklerimizi ürettik. Bu makinalı tüfeklerimiz artık e, klasiklerimiz olmaya başladı. Günümüzde artık makinalı tüfekler ve robotik sistemler üzerinde yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Bu gelecek vizyonumuzun bir göstergesi. SARBOT, e, sarsılmaz robot, ilk olarak Saha Expo fuarında sunduğumuz bir teknolojik çalışmamız. Bunun büyük abisini şu an sizlere sunuyoruz. Burada iki farklı konseptimiz var. Biri silahlı versiyonumuz, diğeri görüntü aldığımız versiyonumuz. Dolayısıyla insanımızı geri plana alarak tehdit unsurlarına karşı robotlarımızı ön plana süreceğimiz bu teknolojiler üzerinde iki ayrı ekibimiz aralıksız olarak çalışmaya devam ediyor. TUSAŞ'la ortak şirketimiz T R Mekatronik, Sarsılmaz'ın ortak şirketi T R Mekatronik, Atak helikopterinin önündeki yirmi milimetrelik burun topunu üretiyor. Aynı zamanda yirmi beş milimetrelik kara topunu üretiyor bir ihtisas şirketi T R Mekatronik. Ve Sarsılmaz'ın hava platformu için ürettiği S A R yüz yirmi yedi Air ile beraber bir silah podu üretiyor Hürkuş C için. Öncelikle ülkemizin ihtiyacını, sonrasında buradan aldığımız güçle, ülkemizin referansıyla seksenden fazla ülkeye yaptığımız ihracatla pekişiyor ve ülkemize döviz kazandırıyor. Yine bu fuarda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel vazgeçilmezimiz Cumhuriyetimiz ve ülkemiz için e, sınırlı sayıda e, bir tabanca tasarladık, ürettik. S A R iki bin yirmi üç. Sınırlı sayıda üretilecek olan bu tabanca üzerinde e, yüzüncü yılın şerefine farklı unsurlar, farklı görseller bulunuyor. Herkesi standımıza bekliyoruz.